Merhabalar, bugün yine Klinik İyilik Güzellik'te beraberiz. Estetik uygulamalarda süreç hastalarımızın en çok merak ettiği konulardan birisi. Biz hastalarımızı cerrahi operasyon hazırlarken ilk önce klinik olarak hastalarımızın sorunlarını dinliyoruz. Daha sonra değerlendirmelerini yapıyoruz ve ameliyatlarını planlıyoruz. Özellikle genital estetik operasyonların süresi, anestezi şekli, hastanede kalış süresi ve daha sonraki süreçte hastalarımızın merak ettiği konular. Tüm bu yaptığımız operasyonlar genellikle 1 ila 2 saat süren ufak cerrahi operasyonlar olarak değerlendiriliyor. Anestezi şekli bizim tercih ettiğimiz genellikle genel anestezi altında bu operasyonları yapmak. Çünkü hasta ne kadar az irite olursa, bu süreci görürse kendini sonrasında da açıkçası daha rahat ediyor. Bu operasyonlar sonrasında hastalarımızı genellikle bir gün hastanede tutmak istiyoruz. Kendini daha rahat hissetmesi, kanamasını kontrol edebilmemiz, dikişlerini kontrol ettikten sonra evine göndermemiz ve bu süreçte en önemli konulardan birisi de buz uygulamasıyla o bölgenin ödemini azaltarak hastayı daha rahat bir şekilde evine göndermek istiyoruz. Hastalarımız bir günün sonunda taburcu oluyor. Eve gittiğinde dikkat etmesi gereken konular antibiyotiğini kullanması, genital bölge hijyenine dikkat etmesi, ilk 2 gün buz uygulaması, bunlar bizim için önemli konular. Bir haftanın sonrasında biz hastalarımızı kliniğimize tekrar çağırıyoruz ve değerlendiriyoruz. Dikişlerin durumuna bakıyoruz. Hastamızın bir kanaması var mı, ağrısı oluyor mu? Bunları değerlendiriyoruz. Tüm bu süreçler iyiyse daha sonrasında hastalarımızı sosyal hayata başlamasını öneriyoruz. Birinci ayın sonrasında da ikinci bir kontrolümüz oluyor. Bu kontrollerimiz de iyiyse hastalarımızı hem seksüel açıdan hem de normal sosyal açıdan yaşamlarına rahatlıkla devam etmelerini söylüyoruz. Süreç aslında çok zor değil ama hastalarımız bu süreci bilirse ve kendini ona göre ayarlarsa aslında her şey daha kolay oluyor. Bu operasyonlarda en önemli şey bence ekibin deneyimli olması ve bu operasyonlarda tecrübeye sahip olması. Biz Klinik İyilik Güzellik olarak her zaman sizin yanınızdayız. Ne diyoruz? Sonrası iyilik güzellik.